Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size olayları, olguları ve insanları birbirinden bağımsız gibi ortaya koyan bir papağan çetesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim yaşadığımız birçok olay rastgele olaylar gibi önümüze sunulsa da aslında bunların hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Ama ana akım medya ve politikacılar bir papağan gibi sürekli karşımıza çıkıp olayları birbirinden bağımsız aynı şeyleri söyledikleri için bakın televizyonlara hep aynı insanları görürsünüz ve papağan gibi aynı şeyleri tekrarlarlar. O yüzden de biz olaylar arasında bağlantı kuramamaya başlarız. Zaten insanların yapması gereken şey olayların arasındaki bağlantıyı kurmaktır. Yoksa bütün olaylar birbirinden bağımsız gibi anlatıldığında bütün resmi asla okuyamayız. İnsanlara gösterilen gerçekle gerçekte olan gerçeklik arasındaki uçurum, makas derinlemesine artmış durumdadır ve insanlar sadece küçücük parçaları görerek birbirinden bağımsız olayları izliyor gibi zanneder televizyonlarda, ana akım medyada ve politikacıların konuşmalarında. Ama bunu şöyle örneklendirelim. Mesela Üsame Bin Laden önce terör saldırısı yaptığı iddia edilir. Sonra Amerika halktan bir korku meydana gelmesini sağlar. Daha fazla polis gücü ve daha fazla asker gücü oluşturur. Sonra da gider Üsame Bin Laden ortadan kaldırdığını söyler. Yani bu şudur. Problemi önce kendileri üretmişlerdir. Üsame Bin Laden üzerinden, yani bir terör faaliyeti ortaya koymuşlardır. Halkı korkutmuşlardır ve bütün yetkileri ellerinde toplamış azınlık bir elit kesimden bahsediyoruz. Problemi üretenlerle nedensellik bağlantısı olmadığını zannettiğimiz olayların birbirleriyle ne kadar bağlantılı olduğunu gördüğümüzde gerçek resmi görüyor oluruz. Çok önemli yasalar geçiyor dünyadan. Amerika'da sivil müsaade yasası diye bir yasa vardır. Bu şu demek: siz diyelim ki şüpheli konuma düştünüz. Kendinizi, kendi suçsuzluğunuzu ispatlayıncaya kadar bütün mallarınıza ve mülklerinize devlet el koyabiliyor. Mesela Yunanistan'da kiralık kasaları haczetme ile ilgili yasalar geçiyor. Bütün dünyada böyle çok tehlikeli yasalar şu anda geçiyor. Dünyanın bütün serveti %1'lik elit bir kesimin elinde. Artık bu %1 sayısı daha da düştü ve 5 tane şirketin eline geçmeye başladı. Bunlar Microsoft, Facebook, Amazon, Berkshire Yatırım, Moda Devi Americo Ortega ve Latin ABD Telekom şirketi şu an 1 milyardan fazla insanın servetinden daha büyük serveti kontrol ediyor. Bunlar da BlackRock ve Fidelity sahiplenmiştir. Yani bütün dünya bu adamların. Ve bu adamların, bu patronlar, Jeff Bezos mesela Amazon'un sahibidir. Bunlarda paylaşma içgüdüsü yoktur. Acıma yoktur. Yılın en kötü patronu seçilmiştir. Ve siz Amazon'da gezerken başka yerlerden fiyat bakmayın diye yepyeni patentleri almıştır. Çünkü bu insanlarda empati diye bir şey yoktur. Ve her şey benim olsun psikopatlığında psikopat yöneticilerdir bunlar. Şu an dünyanın 200 şirketi 182 ülkesinden daha zengin durumdadır. Bütün global ticaretin hepsini yapan 147 tane şirket vardır. %50'den fazlasını yapar. Ve bu şirketler kendi aralarındaki ticaret anlaşmalarıyla arkadaşlar hükümetlerden ve devletlerden daha yetkili durumda gelmiş durumdadır şu anda.
Ve işte küresel şeytan sistemini ortaya koymaya çalışan iblis, şeytanın imparatorluğunu kurarken dünyayı dört tane birliğe ayırma hedefindedir. Bunlardan birincisi Avrupa Birliği kuruldu zaten. Afrika Birliği, Amerikan Birliği ve Pasifik Birliği'ni kurmak istemektedir. Şeytan İmparatorluğu'nun bunlar konfederasyon olarak dünyayı bölmüş halidir. Ve altında da ulus hükümetler vardır ama ulus hükümetlerin artık yetkilileri atanmışlardır. Yani atanmış insanlar o hükümeti temsil eder ve bir vali kadar ancak yetkileri belki yoktur bile. O yüzden yeni sistemde hükümetler seçilmeyecek. Aslında biz bu sistemde bile, demokraside bile hükümetleri seçtiğimizi sadece zannediyoruz. Demokrasi denilen diktatörlük rejimini insanlara sadece özgürlük psikolojisi olsun diye yanılsamacı bir yönetim sistemi olarak insanların karşısına sadece koymuşlardır. Biz kimseyi seçemiyoruz, seçmiyoruz. Şimdi mesela Avrupa Parlamentosu'na baktığınızda Avrupa Birliği'nin üzerinde bir yapıdır. Atanmış temsilcilerden oluşur ve bunlar 500 milyondan fazla Avrupa halkıyla ilgili kararları alırlar ve Avrupa halkının bu kararlardan haberi olmaz. Tam bir diktatör tiranlık sistemidir bu. Bunun aynısını global dünyaya uyarlayacakları bir yapılanma şu anda oluşturuluyor. Bunların aslında temelinde de tırnak içerisinde bu kısmı daha önce anlattım. Daha sonra detaylıca anlatacağım. Nakitsiz toplumla ilgili projenin detaylarıdır bunlar. <clears throat> Şu anda dünyada bize gösterilen şeyler demek ki bir grup papağanın ısrarla bize anlattıklarıyla ilgili. Fakat daha önemli bir şey söyleyeceğim. Hukuk sistemiyle para sistemi iç içe geçmiş durumdadır. Yani para hukuku satın almış durumdadır şu anda. Ve günümüzdeki hukuk sisteminin temeli de eski Roma hukukuna dayanır. Hatta Roma'daki yargıçlar nerede oturur? Bankın üzerinde oturup karar alır. İşte o bankadır. Ya da Roma'da eskiden tefeciler tezgahlarını bankunun üzerine kurarlarmış. Yani bankacılık sistemiyle hukuk sistemi iç içe geçmiş durumdadır. ABD'de, ABD'nin yönetim yerinin olduğu yere Capitol Hill denir. Yani hem yüksek yargı vardır orada hem de ABD'nin yasalarının geçtiği meclisler vardır. Ama baktığımız zaman yasayla paranın nasıl iç içe geçtiği kapital kelimesinden anlayabiliriz. Mesela eski Roma'da güç ve yargının gücü değnek sepet demeti. O değnek demetinin olduğu biz bütün yerlerde, bugün Amerika'da da her yerde onu görürsünüz. Aslında bu faşizmi temsil eder. Faşizm. Yani diktatörlük rejimin bütün sembollerini de gözümüzün içine soka soka gösteriyorlar. O yüzden biz oy kullandığımızda bir şeylerin değiştiğini sadece zannediyoruz. Mark Twain diyor ki oy kullanmak bir şeyleri değiştirseydi oy kullanmayı yasaklardık. Yasaklarlardı diyor. Şimdi yasalara baktığımız zaman karşımıza çok dehşet yasalar çıkıyor. ABD'de mesela başkanın yönetim emirleri diye bir yasası vardır. İstediği anda olağanüstü hal ilan edip hatta herkesin malına mülküne varlıklarına el koyabilecek diktatör bir yapıyı şu anda özgürlükler ülkesi olan Amerika'da başkana verebilir. Ve bu bütün dünyadaki aslında hükümetleri içine alıyor. İşte global tiranlık sistemini kurmak isteyen iblis de aynen bu şekilde üstte Herkesin malına, mülküne, varlıklarına el koyabileceği yasalarla bu işi yapmak ister. Şimdi bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Bir genel hukuk vardır. İki yazılı hukuk vardır. Genel hukuk yıllar içerisinde insanların konsensus ettiği gerçek hukuktur. Ama ne zamanki yazılı hukuk devreye girmişti, işte problem orada başlamıştır. Ve şu an yazılı hukukun temellerine baktığımız zaman bunlar hep ticaret hukuku ile ilgili terimlerdir. Ve temelini de denizcilik ticaret hukukundan alır. Eskiden ticaretin büyük bölümü denizlerden döndüğü için. Bu denizcilik kavramını alın, bakın şeytana bağlayın. Çünkü Enki nedir? İblis, Lucifer denizlerin tanrısıdır. Denizleri yönetir. Hatta bakın iblisler ne yapardı Süleyman Peygamber zamanında? Denizde dalgıçlık yaparlardı. O yüzden aslında bu hukuk sisteminin şeytana bakan tarafı da denizcilik yasalarıyla ilgilidir. Ve ABD'deki yasaya baktığınız zaman denizcilik yasasına hem denizlerde hem de karada geçerlidir diye anlatır. Yani şeytanın yazılı kurallarıdır bunlar. Ve insanlar doğduğu andan itibaren hükümetlerle bir ticaret antlaşması yapar. Mesela bizim bütün isimlerimizin büyük yazıldığı biz sözleşmeler görürüz bütün kurumlarla yaptığımızda. İşte ismin büyük yazılması beni temsil etmez. İsmimi temsil eder. Beni isim olarak da meta haline getirirler. Bu büyük harfler, küçük harfler, hepsinin büyük bir kısmının küçük yazılması hukuksal olarak çok büyük problemler doğurur. Mesela Amerikan Anayasası'nda der ki people, P harfi büyük yazar. Hani people aslında insanlar demektir. Ama o P'nin büyük yazılması muazzam bir oyundur. Bununla ilgili araştırma yapan bir yazar var. İsmini şu an hatırlayamıyorum. Daha sonraki videolarda söylerim. O P kelimesinin büyük yazılmasını o yasayı yapan 39 kişiyi kapsadığını, aslında Amerikan halkının yasası olmadığını, o büyük ve küçük harflerin ne kadar değerli olduğunu söyler. Mesela Çin, Ç'yi büyük yazarsanız C'yi Çin olur. Küçük yazarsanız kahve, fincan, tabak anlamına gelir. O büyük ve küçük harfler o yüzden çok önemlidir. İnsanlar doğdukları anda insanlara verilen bir kimlik seri numarası vardır. Aslında bu kimlik seri numarası bizim borsalardaki değerimizi ifade etmek için ortaya konulmuş olan seri numaralarıdır. Hatta Amerikan halkı New York borsasında o seri numaralarla kendi değerlerinin ne olduğunu görürler. Bu bütün insanlık için geçerlidir. Çünkü ticaret kuralları, yani şeytanın kuralları bütün dünyayı sarmış durumdadır. Mesela mahkemelerde oturduğumuz sanığın oturduğu şeye ne denir? Dock. Yani rıhtım demektir. Bakın bütün kurallar ve bütün kanunlar nasıl denizcilik tabirleri. Mesela hep sona gelen ship kelimesi vardır. Ship gemi demektir. Yine denizcilikle ilgili bir tabir. Mesela ownership, yani sahiplik anlamına gelir. Mesela courtship, flört demek. Yani iki tane bireyin birbirleriyle evlenme suretiyle yapmış olduğu şey, ortaklık.
İblis ve ekip o yüzden denizcilik ekibini kullanır. Mesela annenin sularını terk eden bir bebek nereye geliyor? Nasıl bir sertifika alıyor? Birth, doğum sertifikası alıyor. Gemiyle limana yanaştığında da ona birth sertifikası verilir arkadaşlar. Yani denizcilik tabirlerini her yerde görürsünüz. Ölümde doktor bize ölüm sertifikası verir. Doktorla doctor, yani bunların söylemleri aynıdır. O da rıhtımcı demektir. Dolayısıyla biz aslında şeytanın kurallarının ve imparatorluğunun her yere kurulmuş olduğunu görüyoruz. O yüzden papağan ana akım medyanın ve politikacıların söylediklerini bir bağlantı kurarak okumak bizi gerçeklere ulaştıracaktır. Bu şeytan imparatorluğunun detaylarını yeni videolarla anlatmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.